Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aşçı oyunu oynuyoruz. Ee, bu oyun e, çok güzel bir oyun. Ben böyle e, çok şey oldu. Şimdi böyle bakın. Şöyle. Şurada şöyle şeyler var. Şurada da şöyle. Bu not defterim. Şöyle. Böyle unutmayayım yazdıklarımı, balığım falan var. Şimdi oyuna başlıyoruz. üç, iki, bir oyuna başlıyoruz. Ay, bu böyle çok e, müşteri geldi bu dün. Ben de bir güne sığdıramadım. O yüzden bugün yapmak zorundayım hepsini. Mesela dört tane mi, beş tane mi ne? üç tane müşteri geldi ya. Bir de bir sürü şeyler istedi. Bir tane hamburger istemiş bir tane müşteri. Bir tane kola, bir tane de patates kızartması. Şöyle. Şuraya koyalım. İlk önce patates kızartmasını alalım. Neredeymiş? Heh, tavamız şöyle. İçine yağ koyalım. Açamıyorum. Şöyle. Kendi yaptığım yağı. Sonra şuradan patates kızartmalarımı şöyle. Ay ben kap şeyimi unuttum ya. Şu kap. Ben şunları alayım. Allah. Şöyle. Şöyle azıcık bekleyelim. Aa, bence olmuştur yani. Evet olmuş. Hem de istediğimden daha güzel olmuş. Koyalım. Hangi tabağa koyacağız? Ha, tabağa koymayacağız şöyle. Bir tane şunları alalım. Şöyle. Heh. Şöyle şu şuraya. Şöyle bakın. Of. Çok güzel. Şimdi çatalıma batırmışken yemek isterdim yani. Ama yiyemiyorum maalesef. Şöyle. Hop. Ay. Heh. Bakın. Çok güzel değil mi? Şöyle. Şuraya koyalım. Şöyle. Neyse. Abim ayakkabına koydu ve gitti.
Şöyle şuraya koyalım. Şimdi nasıl yapsak anlamadım. Heh. Şöyle. Şimdi bunu, bunları hazırlayayım. En son e, kolay koyarım. Hı. İlk önce şöyle şunu şöyle ters döndü. Ters dönmemesi gerekiyor. Ay yanacak yanacak yanacak. Heh, yanmadı. Tamam. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, devam edeceğim şimdi. Heh. Çok güzel oldu. Of. Nerede bu benim şeyim? Heh, tabak tabağı tabağı unuttum ya. Tabağı unutmuşum. Nerede benim şeyim diyorum. Şöyle. Ay elim yandı. Şöyle bakın. Şöyle yapayım da. Şunlar zaten hazır. Şöyle ay. Şimdi hazır hazırlıyoruz. İlk önce şöyle şunu köfteye, dışarıdan sesler geliyor. Ee, ya da marulu koyuyorum. Sonra köfteyi koyacağım. En son şöyle şey koy, e, peynir koydum ve şunu kapattım. Hı. Çok güzel oldu. Böyle. Şöyle şuraya koyalım. Şimdi içeceğe dolduralım. İçecek. Tamam. Hepsine evet yazalım. Çok iyi. Bu bitti. Yazalım. Bu bitti. Hı. Şimdi meyve tabağı. Ah, tamam, meyve tabağı için ne gerek? Allah. Şimdi şöyle. Heh. Şöyle şuraya koyalım. Sandalyemi çekeyim. Önce meyve tabağı, meyve tabağı, meyve. Heh. Üç malzeme gerekli benim için. Bu meyve tabağı azıcık acılı ve e, tatlı ya da e, şey falan olacak. Salatamız olmadığı için, almadığım için salatalık e, havuç yapacağım. Şöyle hemen Meyvelerimiz yıkanmış. Şöyle koyalım. Şunları şöyle hemen. Tamam. Şunu alıp şöyle şuraya koyalım. Diğer parçasını da şöyle şöyle meyve tabağımızı yapmaya başlayalım. Şunun sonra şöyle nasıl diyeyim? Ee, adını unuttum ya. Ha, mısır mısır. Böyle mısırın bir parçasını şöyle koyduk. Bunu da şöyle şöyle koyalım. Şunun adını unuttum şöyle. Şuraya koyalım. Bu da hazır. Çok güzel. Bu da hazır olduğuna göre güzel. Şöyle. Buna da bir tik daha. Renkli balıklı balıklar istemiş bir müşteri. Hemen renkli balık. Şöyle renkli balıklar. Heh, şunu alayım. Şöyle. İlk önce şöyle hepsini teker teker yapmam gerek. Koydum. Sonra yeşil balıkta sıra. Kafasını kestim, koydum. Sonra yine şey e, neydi? Turuncu balık. Kafasını kestim, koydum. Yeşil balık. Kafasını kestim. Şöyle koydum. Tamam. Hepsi pişti diye düşünüyorum. Hepsini şöyle yavaş yavaş. Hı, bitti. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani e, ya belki devamı da gelir bu videonun. Bilmiyorum. Eğer devamını getirebilirsem getiririm. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı yeniden unutmayın. Bay bay.